Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu 7536 kanalıma abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Ve ben Kars Kalesi'nin aşağısındaki camide bugün 31 Mayıs 2024 Cuma namazı kıldım. Cuma namazından çıktıktan sonra bu kalenin altındaki caminin hemen üstünde balkonunda çekimime başlıyorum. Şimdi bu çekimimi yaparken bir de etrafıma tarihli binalar ve Kars kültürüyle, tarihi kültürüyle zenginliğini anlatıyorum. Şuraya bakın. Şöyle cami, minare, kilise hepsi görünüm olarak görüyoruz. Ve bu tarihli eserimizi ve tarihli kültürü yaşatan bu Kars ilimizin, daha doğru Gazı Kars diyelim, çok kültür yaşadığı için Gazı unvanını almış olduğu halde inşallah bu sefer Sayın Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız, reisimiz, daha doğrusu reisimiz, gönlümüzdeki padişahımız verir. Bu Gazı Kars unvanını Kars'a verir. Ha, halkı gerçekte ben bir Karslı olarak Kars halkını pek uyanık olduğunu görmüyorum. Erzurum'u tebrik ediyorum. Kars'tan daha uyanık. Kusura bakmasın Karslı hemşerilerim. Erzurum çok uyanık. Erzurum kendi ilinin çıkar ve doğrultusunda hareket ediyor ama Kars ne yazık ki Nuh diyor, peygamber demiyor. Kars'ta, Ardahan'da, Iğdır'da. Yani Ardahan, Iğdır eski Kars'ı. Ben onu Kars'ta hiç ayırmadım, ayırmıyorum. Eskide Iğdırlara söyledim, ben Iğdırlıyım. Ama ben Türkiye'liyim. Ben ne Iğdır'ım, ne Kars'ım, ne Ardahan'ım, ben Türkiye'liyim. Çünkü bizim Türk milliyetçiliğimiz ulusal milliyetçiliğimizdir. Hangi etnikte olursa olsun bu kimliği taşıyan herkes bu vatanın evladıdır. Bu vatanın ferdidir. Ha azınlık olur, çoğunluk olur. Yasalar azınlık, çoğunluk diye hak tanımaz. Eşit hak tanır. Tanıdığı için bu da şehit türbesi, yeşillik. Bak ne güzel ya. Dolanırken neler çıkıyor gözüme. Yanında hızlı dolan. Neyse ben bunu Peygamber Efendimiz hediye ile müjdelemişti. İstanbul alışını yapacak kişiyi, komutanı. Ben de o komutana Fatih Sultan Mehmet'e yazdım. Şiiri okuyorum, yorum bekliyorum. Bakın nasıl yazmışım. Şiirin başlığı. Müjdeledi Peygamberimiz. Derim Fatih Sultan Mehmet'im.
Tarihi 1453. Şehitliğin şerbetini iç. Ben de istiyorum yüce güç. Müjdeledi Peygamberimiz derim Fatih Sultan Mehmet'im. Der, gönüllerde taht kurdunuz. Dava hak davası dediniz. Kale, kelle koltuk hep yürüdünüz. Dava hak davası dediniz. Kelle koltuk hep yürüdünüz. Müjdeledi Peygamberimiz. Derim Fatih Sultan Mehmet'im. Fatih Sultan Mehmet'im. Gökçeoğlu. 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 Gökçeoğlu aşkına yanar. Gökçeoğlu aşkına yanar. Gönlüm ise sevdana coşar. Gönlüm ise sevdana coşar. Ben aciz kulu senden dilerim. Senden diler. Ben aciz kulun senden diler. Ben bu kıtayı bir daha yeniden alayım. Nasıl olsa zaman geçti. Bir de uzadı. Gökçeoğlu aşkına yanar. Gönlüm ise sevdana coşar. Ben aciz kulun senden diler. Müjdeledi Peygamberimiz derim Fatih Sultan Mehmet'im. Allah'a emanet olun, yorum bekliyorum. Bu da arkada Kars tarihi taş köprüyü göstereyim. Türbenin az o yanda taş köprüde göründü. Ha. Daha yeni fark ettim. Yani ta Kars tarihiyle fışkırıyor, kültür fışkırıyor. Kars Gazı Kars'tır. Gazı Kars unvanını bekliyorum. Kültürüyle fışkırıyor. Bak, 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 maşallah. Maşallah, subhanallah. Subhanallah, maşallah. Kars'ın kalesine bak. Bayrağa bak, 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 maşallah. Maşallah. Minareye bak, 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 bak. Maşallah, şehit türbesine bak, yeşillik o arada görünüyor. Maşallah. Kültürü, kale.
Taş Köprüsü, tarihi Taş Köprüsü, maşallah, Erzurum Caddesi. Hepinizde yorum bekliyorum. Allah'a emanet olun. Ben aciz bir kulum. Sadece dilekler dilerim. Cumhurbaşkanı'nda da diliyorum. Gazi Kars unvanını bir an önce Kars'a verin. Allah'a emanet olun. Ben aciz kul. Geliyorum. Yavaş yavaş yürüyorum. Allah'a emanet olun.